Gammaz'ın Masalları.
Siz ikiniz biz gösterideyken uslu duracaksınız.
Tabii ki anneciğim.
Son zamanlarda çok sorun çıkarıyorsunuz.
O geçmişte kaldı anne. Biz dersimizi aldık.
Artık birbirimizi çok seviyoruz. Iy.
Hı hı. Biz 3 saat içinde döneceğiz.
Gitti mi o?
Dur biraz. Evet. Biz ne için kavga ediyorduk?
Bilmiyorum ama hiç fark etmez.
İsim Brad Buttowski. Ağırlık 45 kilo. Özel hamle ıslak parmak. Zayıf tarafı musluk suyu. İsim Kick Buttowski. Ağırlık 23 kilo. Özel hamle tutup fırlatma. Zayıf tarafı melodramlara düşkünlük.
3 saat sonra.
Hayır, hayır.
Annem her an eve dönebilir. Bir tane kart çek kardeşim.
Hayır, sen çek. Israr ediyorum.
Biliyorum. Hadi ikimiz çekelim.
Birlikte.
Birlikte.
Alo?
Merhaba Bayan Buttowski.
Siz ikiniz hemen odanıza.
Ha?
Kavga ettiğiniz için cezalısınız.
Ama
Nasıl? Nereden bildik?
nereden bildi ki? Senin yüzünden oldu ot beyinli. Annem yine senin yüzünden bizi yakaladı.
Annem iyidir ama bu kadar değil.
Bir şekilde bizi yakalıyor işte.
Evet, her nasılsa. Sanırım aramızda bir boş boğaz var.
Evet çocuklar, ceza bitti. Şimdi çıkın odanızdan dışarı gidin. Başka belaya bulaşmayın. Yani bulaşma kek.
Merhaba Bayan Buttowski.
Bir saniye. Bu silüet çok tanıdık.
Giriş yasaktır.
Bayan Cicciarelli, sendin o. Beni gammazlayan sendin.
Evet doğru. Çıkmaz sokağı sizin gibi sorun yaratan tiplerden korumak benim görevim.
Ya biz sadece eğleniyorduk.
Çok gürültü yapıyordunuz. Zıvanadan çıkmışsınız. Siz mahalleye zarar veriyorsunuz. Canım mahalleme.
Siz arsız veletler buraya taşınana kadar ortalık çok sessiz olurdu. Bu sizin için de geçerli Bay Wickle. Şu çalıları gürültüyle kesmeyin artık. Bir daha tek bir çimeni bile koparırsanız ömür boyu dışarı çıkmama cezası alacaksınız.
Merak etmeyin Bayan Çiçerelli. Kick çok uslu olacak. Değil mi Kick?
Evet anne. Gunter, bu çok saçma. Eğer bir daha yakalanırsam bütün çocukluğumu bu odada kilitli olarak geçireceğim.
Bilmiyorum Kick. Duyduğuma göre o çıkmaz sokaktaki bütün çocukları çıkartıyormuş.
Onu mutlaka durdurmalıyız. Her yerde baskına uğruyorum.
Evet, ondan mümkün olduğu kadar uzak durmak bence en iyisi. <laughs>
Çiçerelli'nin bahçesi. Çiçerelli'nin bahçesinden asla bir şey gelmez.
Sana mutlu cezalar. İçeride sana yazarım. Ben yokum. <laughs>
Nasıl hödük olunur iyi biliyorsun.
Doğru dedin ve bunu unutma.
Tasalanma Gunter. O beni hedefliyor. Seni hedefliyor olmayacak.
Pekala, bakalım ben planını anlamış mıyım? Çalıların orada gelişi güzel gezmemi istiyorsun. Bahçeden gizlice geçeceğim, ağacın arkasına saklanacağım. Kimseye görülmeyip Oscar'dan popomu saklayacağım. Sonra da mavi kaykay alıp yine bahçeden gizlice geçip sonra yine çalılardan geri... Pekala, işte gidiyorum. Bir para için, iki program için, üç hazırlanmak, dört...
Affedersin Gunter. Ne zaman dışarı çıkıyorsun?
Babamlar bizim memleketin eski disiplin kurallarına sıkıca uyar. Daha 6 aylık cezam var. Sonra evde uyuyabilirim.
Gunter, Çiçerelli'nin ağzını kapatmak zorundayız. Bize yardım edecek bir adam tanıyorum. Brad, dünyadaki en sıkıcı insan olduğunu söylemiş miydim sana hiç?
Bana öyle güzel şeyler söyleme ot beyinli. Ne olursa olsun sana yardım etmeyeceğim. Şimdi git ve ahmakça bir şeyler yap. Ben de yakalanmanı izleyeyim.
Hey Brad, şu cüzdanına bir bakayım.
Bu cüzdandan mı bahsediyorsun? Ha, hayır, hiç şansı yok. <laughs> Hey! Yeter artık. <laughs> Küçük kardeş sevgisi. <laughs> O yaşlı cadı yakalamadan seni pataklamam da mümkün değil ki.
O yüzden sana geldim ya.
Ne yapacağız?
Şşş. Burası güvenli değil. Konuşabileceğimiz bir yere gidelim.
Dostum, intikam için sabırsızlanıyorum.
Ben de bu gammaz susturulmalı. Sadece biz de değiliz. Bütün çıkmaz sokak ondan dertli.
Pekala, dinliyorum.
Onu gerçekten ne delirtir buna yoğunlaşmalıyız şimdi.
Eğer uzman olduğum bir şey varsa o da insanları delirtmektir. <laughs> Ve şu anda baş belası olarak hep A almış birine bakıyorum.
Ciddi ol Brad.
Ben ciddiyim. Onun canını senden daha çok kim sıkabilir ki? Eğer seninle ilgili ufacık bir şey bile onu sinirlendiriyorsa daha da üzerine gitmeliyiz.
Düşünce tarzın hoşuma gitti.
Aha. Ah, ne kadar huzurlu, ne kadar sessiz, ne enfes. Hiç gürültü yok, çocuklar oynamıyor, yanan bir şey de yok. Nihayet huzur ve sessizlik. Hı? Ömür boyu evden çıkmama cezası aldın Clarence Buttowski. Bu çocuk geri dönüşümle karışmış. Seni annene söyleyeceğim. Ay, iki kek mi?
Öcü.
Au! Au!
Şşş, açıklayacak zaman yok. Sadece benimle gel. O da ne? Güzel, onlar da gelsin.
Au!
Evet, izle beni.
Her yerde.
Evet, bak yine ben. Dikkat et.
Her yerde.
Ne haber?
Her yerde.
Hey!
O her yerde.
Dikkat et.
Neler oluyor?
Evet, Bayan Çiçerelli.
Bayan Buttowski tam şu anda sizin oğlunuz huzuru bozuyor. Tüm mahallenin kutsallığını harap ediyor. Çöp tenekelerini kırıyor, üzerlerinden atlıyor, her yere çarpıyor, suyu harcıyor ve o çocuk beni delirtiyor. Yaptıkları yüzünden eve kapatılma cezası almalı. Ha işte orada.
Merhaba anne. Odamı tertemiz yaptım. Şimdi dışarı çıkıp oynayabilir miyim? Merhaba Bayan Çiçerelli. Sizi gezerken görmek ne güzel.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, gördüğünüz gibi Kik evde bana yardım ediyor.
Onlardan yüzlerce vardı. Her yere dağılmışlardı. Bana çarptılar, sağıma soluma çarptılar. Hayır, hayır, hayır ama artık yoklar.
Pekala. Şimdi size iyi günler.
Ne onlardan bir sürü vardı. Hadi Oscar, Kiki her yerde, o her yerde, Kiki her yerde.
Bak hayatım, sanırım Bayan Çiçerelli'den senin sorun çıkardığın masallarını dinlememeliydim. Bu konuda hata yaptım.
Sonra.
O zaman şu gammazla ödeşelim bakalım. Karmaşa sırasında ben her şeyi geri aldım. Benim imzalı fotoğrafım burada mesela.
İşte en sonunda koleksiyonum tamamlandı.
Hey duygusal çocuk. Ne? Peruk mu?
Ha, şöyle söyleyeyim, tam sayılmaz. Aa, evet yine de uyuyor.
Cüzdan.
Hey! Aferin sana.
Sana da aferin.
Peki nerede kalmıştık?
Islak parmak.
Biraz sessiz olur musun?